Çatlamayan, patlamayan bir cam kap. Diyelim ki siz buraya davul fırın bu tepsisi. Buraya koyacaksınız suyu. Başka bir katı olmadığı için onun iki iki yapar pişirirsiniz. Yani çareler tükenmiyor. Davul fırın çok güzel pişirir. Takip edeceksiniz.
Davlumbaz.
Siz yapan kişiler onun ayarını da bir güzel öğreniyor.
Sabit ayarı oluyor zaten.
Evet.
Ha, evet.
Şimdi şeye geçtin.
Ne yapalım, neyle?
Ben bir şuraya <laughs> gidip bir elimi istemeden de olsa değdim şeye, kaba.
Sebzeli. Şimdi kıyma almak veya bakın.
Sebzeli de neler yapıyorsun onu söyle. Mesela et yemiyorsunuz. Et yemeyen birisisiniz. Ben et yemeyeyim, vejeteryansınız, et yemeyen birisisiniz, dokunuyor, doktor izin vermiyor. O zaman da sebzeli de ne yapıyorsun iç?
Sebzeli de efendim ön hazırlık yaparken bir tane küçük soğanı kavurduk.
Ha, kavurdun.
İnce kıydık.
Evet.
Bıraktım soğumaya. Şimdi kabak.
Bir cam kap alır mısın arkadan?
Tamam, çok pardon, çok pardon.
Orada görelim. Cam oradan. Evet, al birini.
Evet. Heh. Şimdi bunu, evet.
İçini görelim. Hayır, hayır. Tersine yap, arkasını görmeyelim.
Şimdi böyle mi olacak Derya Hanımcığım?
Evet.
Heh.
Evet, tepeden gör Erkan.
Solakım ya ben, her şeyim ters.
Tamam.
Şöyle.
Azıcık bir soğan kavurdun.
Azıcık bir küçük soğan, küçücük değil aslında. Aha, bir soğan, biraz da yağ. Peşinden bir kabak.
Oo, kabağın suyunu sıkıyor musun?
Şurada.
Sık.
Hiç sıkmadık. Sulanmadı. Ben de dedim sulanmasın, son aşamaya bıraktık hani.
Tamam.
Ha, şimdi mantar. Mantarları ben yıkamıyorum Derya Hanımcığım.
Protein kaynağı, evet.
Şurada. Ve içinde sanırım doktorlarımız daha iyi bilir ama kükürt var. Çok da sağlıklı olduğuna, hani et görevini görebilecek bir bitki.
Evet, protein var.
Şuradan bir tane isterseniz şöyle üzerine yapayım. Mis gibi pide kokusu gelmeye başladım Derya Hanımcığım.
Vallahi gelecek, daha gelmedi.
Kabar
<laughs> Geliyor herhalde.
bana geldi.
Duyamıyorum, uzaktayım buradan.
<laughs> Bana geldi.
Bir sen, ben de öyle soyarım.
Efendim. Bir de temizliyorum şöyle.
Altını da temizliyorsun. Nasıl temizliyorsun?
Şöyle efendim, şöyle bir tane peçete aldım. Önce ortasını,
Bakın bir dakika, yavaş, bir sen yavaş yap, yavaş.
sonra kenarlarını fazla bulamadan, yani şey yapmadan.
Şimdi mantarı yıkadığımız zaman bazen bazı durumlarda da yaparız. Limonlu suya koyarız. Sonra iyice kurulamak lazım bir şey yapmadan önce. Ama bu bir senin yaptığı, benim de yaptığımdır. O soyma işlemini bir kere daha alacağım şimdi senden.
Tamam Derya Hanımcığım, şunu atayım ben şöyle.
At. Yine göster bize.
Önce şöyle bakın, içine aldım efendim. Çok ağır yapayım ki belki bir iki arkadaşım.
Evet, evet, evet.
Bakın şöyle, şöyle kabuğundan arındırıyorum.
Aynı şekilde yaparım.
Sonra da bir de peçeteyle temizlemek için rahat ediyor hem Derya Hanım.
Böyle bakın geldi bile. Kabukları mis gibi. Şöyle efendim. Bakın temizlendi. Bakın hiçbir şey de kalmadı. Tekrardan bir peçete.
Evet.
Şöyle bakın. Olmadı mı? Oldu bence.
Süper, süper, süper.
Yıkamıyorum ben.
Zaten pişecek.
Ben yıkamıyorum.
Evet, yıkanınca çok fena sulanıyor.
Şöyle eldiven olduğu için biraz kalın yapıyorum.
Rengi kararıyor.
Ama eldivenler.
Yavaş eldivenle eline, eline.
Ama bu incelik kafi.
Güzel. Hadi ilerle. Şimdi ne koyacaksın?
Şimdi ilerledim. Bakın bunda soğan, nasıl derler, <laughs> mantar ve kabak vardı efendim. Ben şimdi biraz tuz lazım. Buna şuradan biraz tuz çalarım. Şöyle biraz harmanladım.
Tamam. <laughs> Evet. Şey koyacak mısın ona? Peynir meynir koyacak mısın?
Peyniri kaşarlı yapacağım. Ama isterseniz yapalım.
He, kaşar.
Ben şimdi mantarda pek şey yapın, çeşit olsun diye şey yaptım.
Yok yok, koyma. Nasıl yapıyorsan öyle. Tamam.
Ama peynirli, kaşarlı çok da güzel olur.
Bak sebzeli çok güzel fikirmiş.
Şimdi bunu Derya Hanımcığım ne yapıyorum biliyor musun? Kapalı yapacağım. Üzerine yumurta sarısı süreceğim.
Evet.
Görebiliyor mu kameramanım?
Görüyor, görüyor. Hadi.
Şöyle efendim. Bakın çok fazla sulanmadı.
Tamam.
Şimdi efendim hemen şuradaki karamelize soğanı niye karamelize yaptım? Tat versin diye.
Çok güzel oldu. Bak çok iyi fikir.
Bakın Derya Hanımcığım şöyle.
Evet. Mantarı daha bol doğrayabilirsiniz.
Tabii tabii biz 4 dedim ama 2 tane şimdi şöyle bol.
Tamam. Zamana karşı burada gidiyoruz çünkü.
Evet burada hep öyleyiz. Derya Hanımcığım aynı şekilde bakın efendim şöyle bakın mis gibi.
Nasıl kapatıyorsun?
Şöyle dikiş diker gibi.
Oo.
Biraz daha uzatacağız ama bunu bir de yumurta sarısıyla ben üstünü şey yapacağım.
Süreceksin.
Şöyle.
Zeytinyağı koyar mısın yumurta sarısına sürerken?
Güzel oluyor, parlaklık veriyor tabii.
Zeytinyağı olur mu? Ha.
Çok güzel oluyor.
Ben de öyle bilirim ama unutmuşum.
Bakın efendim. Dediğim gibi şartlar gereği çok fazla uzatamıyoruz. Ama daha büyük tepsiniz varsa daha büyük davlumbazlarımız var. Orada davlumbazda da şöyle bir tık. Şöyle şimdi
Yap yap, elinle karıştır. Değiştireceksin nasıl?
karıştırayım mı? <laughs> Ayıp olmasın yoksa ben <laughs> öyleyimdir.
Vallahi karıştır.
İşte Derya Hanımcığım şöyle bakın.
Oh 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 oh. O çok güzel oldu gerçekten.
İşte budur.
Yani bu sebzeli pideye bayıldım.
İçi öyle bir yumuşak oldu ki geçen evde yaptım. İnanın o kabağın suyu akmış. Öyle bir güzel oldu ki Derya Hanımcığım.
Tamam. Şimdi bir tane de hadi 5 dakikamız var.
Kaşarlı mı yapalım? Atayım mı fırına efendim?
Öne alalım. Ay, şeyi de yap, öbürünü de yap. Pişmesini değil de hani peynirlinin fikrini de verelim.
Tamam, tamam Derya Hanımcığım. Tamam. Peynirli de en çok tercih edilen pidecilerde. Ben şunu 2 saatte yapana kadar.
Evet. Tamam.
İşte birbirine giriyor.
Keşke devam etseydin ondan.
Ama şey vardı.
Evet, gel gel gel.
Tamam.
Hadi.
Şimdi Derya Hanımcığım son yapalım bir tane.
Son.
Aslında vaktimiz olsaydı hepsini harmanlayıp o kadar güzel oluyor ki ondan da çıkarabiliriz. Malzeme kalıyor ya. Ben atmam yazık.
Tamam, sen bir tane de öyle yap.
Aynen.
<laughs>
Bakın fazla da şey yapmayayım ben.
Kalan malzemeleri de karışık yapıyor. Karışık pide isteriz ya.
Harmanlıyorum. Bir de şöyle yapabilirlerse naçizane ben hani çok bildiğimden değil de şöyle biraz geriyorum.
Ayol çok biliyorsun, senin kadar bilmiyoruz biz.
Böyle geriyorum Derya Hanımcığım.
<laughs> Tamam.
Gerelim ki böyle eşit şekilde. Heh, bak bu fazla geldi.
Tamam. Aslansın.
Şimdi kaşar.
Ne koyacaksın kaşarın içine?
Kaşar ve yumurta.
Kaşar ve yumurta.
Ama yumurtayı ortaya koyalım ki şekilli olsun.
Hadi, hadi yap. Hadi yap. Şahanesin.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi rendelediğimiz kaşar. Şimdi sizin isteğinize kalmış. Gram olarak hani bilmiyorum açıkçası çok.